Bir insanın başına gelebilecek en kötü şeydir. Bir toplumun başına gelebilecek. Büyük bir iddiamız var. İddiamız şudur. İnşa etmiş olalım. Çok teşekkür ederim.
Dinlenmekle eğlenmek bağımlılıkla yan yana gelmemesi gerekiyor. Maalesef bağımlılık endüstrisi bağımlılıkla eğlenceyi, dinlenmeyi, güzel vakit geçirmeyi, sosyalleşmeyi yan yana getirmeye çalışıyor. Bu noktada büyük bir tehdit ciddi anlamda söz konusu. Ben bu konuyla alakalı olarak şu konunun, şu noktanın altını çizmek isterim. Ee, erken yaşlarda çocukların, gençlerin yaşları uygun olmadan alkol tüketimine başlamaları, uzun vadeli hasarlara sebep olması, sağlık problemlerine yol açması, hızlı bir şekilde bağımlılık geliştirmesi gibi problemlerden dolayı ciddi bir risk taşıyor. Bu nedenle tatil yörelerinde alkol endüstrisinin maalesef çocukları, gençleri çok istismar ettiğini görüyoruz. Erken yaşlarda alkol tüketimine başlanmasının ortaya çıktığını görüyoruz. Bu konuda anne babaların çok duyarlı olması lazım. Ama anne babaların duyarlı olması yetmez. Toplumun da bu konuda ciddi bir sorumluluk alması lazım. Nihayetinde söz konusu olan hepimizin geleceği, toplumumuzun geleceği, hepimizin çocuğu, genci. Ee, sadece bir anne babanın çocuğu, genci olarak bakmamak lazım. Bizim geleceğimiz, bizim neslimiz diye bakmak lazım. Toplumumuz da bu konuda sorumluluk almasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bağımlılık gelişmemesi için toplum olarak elimizden gelen her türlü imkanı kullanalım. Çocuklarımızın, gençlerimizin hayatını zenginleştirelim. E, yaz tatilini güzel, eğlenceli bir şekilde geçirme, geçirmeleriyle alakalı her türlü imkanı sağlayalım. Ama bağımlılık eşittir eğlence, eğlence eşittir bağımlılık, böyle bir denklemi asla kabul etmiyoruz. Bunun uzun vadeli yıkıcı etkilerinin çok ciddi olarak çok sayıda çocuğumuzun, gencimizin hayatını e, olumsuz etkilediğini görüyoruz. Gelen danışanlarımızdan görüyoruz, yapılan araştırmalardan görüyoruz. Bu konuda yaz dönemi tatil bölgeleri ciddi anlamda risk faktörleridir. Anne babalar başta olmak üzere toplumun her kesiminin bu konuda sorumluluk almasına ihtiyacımız var. Anne babalar çocuklarına öncelikli olarak doğru bir şekilde rehberlik etsinler. İkinci olarak sağlıklı, pozitif bir ilişki geliştirsinler. Üçüncü olarak da olumlu bir akran çevresine sahip olmaları konusunda desteklemiş olsunlar. Son olarak da tabii pozitif disiplin çok önemli. Çünkü özellikle gelişim dönemlerinde çocuklar, gençler sınırlarını ölçmek isteyebilir, ayarlamak isteyebilir. Onlara sağlıklı sınırlar çizip o sınırların ötesine geçmemeleri konusunda, o sınırların ötesine geçip zarar görmemeleri konusunda anne babaların mutlak yardımcılığına, rehberliğine ihtiyaç var. Bu konuda anne babaların hassasiyet göstermeleri çok çok önemli.